Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Bugün Elif'le beraber yeni bir slime videosu çekmeye karar verdik. Bugün annemiz evde değil. Elif'le ikimiz beraber yapacağız. Bakalım Elif kendisi ilk defa slime yapacak. Bakalım slime'ımız nasıl olacak. Elif, malzemelerimizi sayar mısın?
Tabii ki de su, tıraş köpüğü,
Evet.
yapıştırıcı ve boraks.
Evet. Evet, bizim az miktarda suyumuz, tıraş köpüğümüz, sıvı yapıştırıcımız ve boraksımız var arkadaşlar. Şimdi Elif bunları yapacak. Bakalım nasıl olacak. Ben çok merak ediyorum. Çünkü Elif'in ilk defa
Çekiyoruz.
slime videosu olacak. Slime yapacak. Bakalım nasıl yapacak. Evet Elif, hadi başlayalım.
Evet.
Neyle başlayacağız? İlk önce yapıştırıcılar. Evet, yapıştırıcıları açalım.
Hepsini değil mi?
Hepsini dökeceğiz içerisine. Evet, döküyoruz, döküyoruz.
Arkadaşlar çok güzel görünüyor.
Evet, biz bugün mavi bir slime yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Arkadaşlar görüntüsü çok güzel. Bu bitti.
Evet.
Şöyle bir şey gözüküyor ama
Aa, onları bir karıştırsaydık Elif. Şöyle yapalım. Çökmüş boyaları. Neden böyle olmuş ki?
bence bir şey olmaz.
Yani birazcık rengi şey olacak o zaman.
Kalabilir.
Elif bir saniye kızım. Bunları birazcık ben şöyle şöyle karıştırıyorum.
Benimki akıyor. Benimki aktı.
Evet, sen onları da çıkarmaya çalış. Rengimiz daha koyu olsun. Tamam Elif. Elif. Kızım. Artık bunu da dökebilirsin içerisine.
Bunu kenara koyalım. Arkadaşlar biz iki tane rengi aldık. Çünkü bazıları az oluyor. O yüzden. Yoksa bir renkleri karıştırıp başka bir renk Yapabilirdik.
Evet, bugün mavi renk istedik. Daha çok olsun istedik. Bu yüzden tek renk aldık. Bakalım nasıl olacak. Tamam. Şimdi Elif içerisine az miktar su koyacağız.
Şimdi
Evet.
hepsini mi?
Sen kat bakalım. Yeter. Yeter. Elif şimdi bunu tam dökülsün.
Dökülsün.
Elif şimdi bunu kaşığımızla karıştıralım.
Döküldü sandım sadece. <laughs>
Yavaş yavaş Elif. Yapıştırıcı sonuçta. Evet, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Artık suyla yapıştırıcı birbirine karışmış oldu.
Birleşti.
Evet, birleşmiş oldu Elif.
Baba yeter mi?
Yeter. Şimdi içerisine ne yapacağız? Tıraş köpüğü sıkacağız.
Oo!
Evet.
Nereye koyayım?
Tamam, koyabilirsin masaya. Orada durabilir.
Allah.
Evet, onu ilk önce çalkalayalım, çalkalayalım. Biraz daha çalkalayalım. İlk önce yanağımıza sıkıyoruz. Şaka şaka. <laughs> Sık bakalım.
Yeter mi?
Yeter. Şimdi bir karıştıralım.
Oo, çok oldu. Oho!
Pamuk şeker gibi oldu.
Benim daha çok yesim geldi. Ama yenilmez.
Tabii ki.
Arkadaşlar bence bu olduğu zaman açık mavi olacak. Çünkü bu da beyaz. O yüzden bence açık mavi olacak. Burada en önemlisi karıştırmak arkadaşlar ve en uzun şeyi.
Evet, karıştırmak çok önemli. Ve işimizin çok büyük kısmını karıştırmak oluyor.
Arkadaşlar çok güzel. Bence yeterli.
Hayır değil. Hiç karışmadı o.
Değil mi?
Bak hiç mavi bile olmadı. Altlardan karıştırmıyorsun sanırım Elif.
Yok, değil.
Bak daha hala beyaz o. Sadece köpük şu an o.
Elif üstten karıştırma, alttan karıştır kızım.
Altın mı?
Evet bak o yapıştırıcılar hiç yukarı çıkmadı.
Birazcık daha hızlı karıştırmamız lazım. Ben neden mi kalksam acaba?
Kalkabilirsin.
Bence birazcık açık mavi gözüküyor babam.
Köpüğü çok koydun herhalde Elif.
Ne?
Sanki köpüğü çok koyduk gibi.
Hı.
Daha hızlı karıştır. Evet Elif, olmak üzere slime'ımız. Açık mavi bir renk oldu. Elif şimdi içerisine ne koyacağız kızım?
Hı. Buraksı.
Efendim?
Buraks.
Boraks. Evet şimdi içerisine boraks katacağız. Hadi bakalım.
Şöyle koyayım.
Tam taban içine durabilir.
Ne kadar?
Bir biraz katalım. Kat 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 kat. Kat kızım kat. Tamam bir karıştır bakalım.
Tamam. Allah düştü neyse bir şey olmaz. Çok güzel. Arkadaşlar şimdiden toplanmaya başladı bence biraz. Bakın. Arkadaşlar bunun şıklatan halini görünce çok güzel olacak. Birazcık daha dökeyim mi?
Evet.
Şöyle. Yeter.
Evet. Karıştır bakalım.
Hop.
<laughs>
Bakın. Burada da öyle galiba karıştıracağız. Burada da birazcık hızlı karıştırın arkadaşlar. Değil mi baba?
Hadi kızım.
Evet arkadaşlar, Elif birazcık yorulduğu için çekimlere ben devam ediyorum. Karıştırmaya da devam ediyorum. Slime'ımız artık yavaş yavaş topaklanıyor. İçerisine biraz daha boraks ilave ediyorum.
Tabii ellemesi de bende arkadaşlar.
Evet, oynamasını Elif oynayacak. Yapmasını artık beraber yapıyoruz. Ben de artık yardım ediyorum. Çünkü bunu karıştırması bir süre sonra zorlaşıyor.
Evet. Arkadaşlar
Siz de annenizden, babanızdan, abinizden, ablanızdan yardım isteyebilirsiniz.
yardım edebilirsiniz.
Bakın yavaş yavaş olmaya başladı.
Hı hı. <laughs> Babası tırnağım battı.
Olsun. Biraz daha boraks ilave ediyorum Elif.
Oo! Arkadaşlar. Topaklandı bile şimdiden. Hu hu. Arkadaşlar bayağı bir güzel oldu. Değil mi?
Şu an artık kaşıkla karıştırmak zorlaştı. Neredeyse bitmek üzere.
Baba bence fazla eklemeyelim. Sertleşmesin. Yapayım mı baba?
Bir saniye.
Bence olur.
Elif birazcık daha bekleyeceksin çünkü henüz yapışıyor.
<laughs> Ağlayacağım. Ellemek istiyorum. Bırak. Bırak babamın elini.
Bırakmıyor beni Elif.
Ama sen biraz
Elimizi borakslamadık. Ondan oldu arkadaşlar. Bunu karıştırmaya başlamadan önce elimizi borakslamamız gerekiyor. Evet.
bakayım mı?
Şimdi elimden çıktı çünkü elimde artık boraks da var.
<laughs> Ellemek istiyorum. Aslında sıra bende ellemek. Elim mi?
Şu an babam elindekileri çıkarmaya çalışıyor. Zaten şu an elini bulaştırdığı için çıkıyor şu an. Değil mi? Ha, baba ben
Tamam, sen zaten oynayacaksın. Ben hazırlayayım. Bundan sonra slime tamamen senin olacak Elif.
elime geliyor.
Biraz daha boraks koyuyorum. Elif çok heyecanlı arkadaşlar. Hemen bir an önce oynamak istiyor.
Evet. Çok güzel şıkırdıyor.
Evet, çıtır çıtır oldu. Siz sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Oo, az önce çektim. Baba ben artık. Canım çekti.
Ben oynayacağım. <laughs>
Hayır.
Evet.
Hayır.
Şu taban kenarındakileri de aldırtalım da annemiz bize kızmasın.
Evet. Verir misin baba?
Bir saniye kızım, güzel kızım.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz üzere artık slime'ımız hazır. Elini çeker misin? Elif, bundan ekmek yapalım mı?
Olur. Ekmek mayası gibi.
Elif, elini uzat. Elini boraks dökelim biraz.
Ver.
Bir saniye.
Almak istiyorum. Değdi elime. Yapma.
Peki Elif, hadi bıraktım. Ve görüyorsunuz Elif büyük bir heyecanla slime'la <laughs> savaş veriyor. Savaşıyor.
Bakar mısınız?
Elif, bir daha istiyorum aynı görüntüyü. Elif.
Biraz küçük küçük oldu ama.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Elif, slime olmuş mu?
Olmuş.
Engin tecrübelerinden yararlanıyoruz Elif'in. Oh, oldukça başarılıyız.
Baba, bence de bundan ekmek yapılır. <laughs> Bakın akıyor arkadaşlar. Bunu Elif yazdım arkadaşlar. Şöyle E yazısı yapacağım. İkinci.
Elif, malzemelerimizi bir kez daha sayalım.
Tamam.
Bugün slime'ımıza başlamadan önce biz iki tane sıvı yapıştırıcı aldık. Bir tane boraks aldık.
Evet.
Tıraş köpüğümüz vardı.
<laughs>
Bir miktar da suyumuz. Bunların hepsini bir kabın içerisine ilk önce ne yaptık? Sıvı yapıştırıcımızı koyduk. Sıvı yapıştırıcımızdan sonra içerisine bir miktar su koyup karıştırdık.
Evet.
Daha sonra tıraş köpüğünü ilave edip karıştırmaya devam ettik.
Evet.
Tıraş köpüğüyle yapıştırıcı birbirine karıştıktan sonra da artık içerisini sertleşmesi için boraks ilave ettik. Ondan sonra da artık zaten yavaş yavaş slime'ımız kendi halini almaya başladı. Ve son olarak da gördüğünüz üzere Elif, evet, son hali bu.
Hali bu.
Ve Elif artık çok, evet, slime'ına kavuştu.
Slime'ına kavuştu.
Çünkü geçen videomuzdaki yaptığımız artık slime bozulmuştu. Küçülmüştü. Bunlar bir süre sonra küçülüyorlar çünkü. Artık yeni slime'ını uzun bir süre oynayacağını düşünüyorum. Elif, arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı kızım?
Var. Arkadaşlar siz de artık böyle şeyler yapmak istiyorsanız gerçekten başarılı yaparsınız bence.
Evet, arkadaşlarım da artık bizden bakarak kendileri yapabilirler.
Yap.
Ama ailelerinden ne yapıyoruz? İlk önce yardım istemelerini söylüyoruz. Aynı zamanda ne söylüyoruz arkadaşlarına? Annelerini, babalarını üzmemelerini, onları çok sevdiklerini söylemelerini söylüyoruz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuza kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Annenizi babanızı hiç üzmeyin. Küçüklerinizi sevin. Büyüklerinizi her zaman sayın. Öğretmenlerinizin de sözünden çıkmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da mutlaka beğenin arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.